İçinde yaşadığımız dünyada çok sayıda ilginç insan hikayesi mevcut. Bu hikayelerin en ilginçlerinden biri de kazalardan sonra bazı yetenekler kazanan insanların hikayeleri. Biz de bugünkü videomuzda bu şaşırtıcı insanlardan bahsedeceğiz. İşte karşınızda gerçek hayatta süper güce sahip olan insanlar. bir. Kim Peek. Amerikalı Kim Peek şu ana kadar kaydedilen en sıra dışı hafızaya sahip olan insanlardan bir tanesi. Kim daha on sekiz aylıkken kendisine okunan kitapları hatırlamaya başlamış ve zaman içinde de dokuz bin kitabı ezberlemiş. Kim Peek'e bunları yaptıran şey ise bir savant olması. Savant sendromuysa önemli düzeyde zihinsel engellere sahip olan bir bireyin bazı yetenekleri genel ortalamanın çok daha üzerinde sergilemesiyle karakterize bir tablodur. Peek'in beyninde doğuştan gelen bir gelişim bozukluğu sonucu fotoğrafik hafızası aşırı gelişmiştir. Ancak sosyal alanda sorunlar yaşamıştır. Kim'in hafızası en az on beş ilgi alanı ile ilgili konuyu kapsayabiliyormuş. Bunların arasında dünya ve Amerikan tarihi, spor, müzik, coğrafya, klasik müzik ve Shakespeare varmış. Hatta televizyon istasyonları dahil olmak üzere Kim, Amerika'daki bütün telefon ve posta kodlarını bilmekteymiş. Kim'in yetenekleri bunlarla da sınırlı kalmıyor. Kim, yüzlerce klasik müzik bestesini tanıyabilir, ne zaman ve nerede yazıldıklarını, ilk nerede sahnelendiklerini söyleyebilir, bestecinin adını ve hayatına dair bazı bilgileri verebilir ve hatta eserin içeriği hakkında yorum yapabiliyormuş. Kim Peek'in bu olağanüstü yeteneği ise birilerinin dikkatini çekmiş ve Rain Man filminde Dustin Hoffman tarafından canlandırılan Raymond Babbitt karakterine ilham kaynağı olmuştur. Bu ilginç özelliklere sahip adamsa kalp krizi nedeniyle on dokuz Aralık iki bin dokuz yılında vefat etmiş. iki. Tony Cicoria. Estetik cerrah olan Tony Cicoria, fırtına öncesi annesi ankesörlü telefondan arayıp gecenin zor geçeceğini söylemiş. Tam o esnada bir yıldırım telefon kulübesine ve doğal olarak Tony'ye çarpmış. Çarpan yıldırım yüzünden baygınlık geçiren Tony mide bulantısıyla uyanmış. Bu yıldırım çarpması sonrası yaşamaya devam eden herkesin yaşadığı bir şey. Tony'ye dair söyleyeceğimiz ilginçlikler bunlarla sınırlı kalmıyor. Aksine hikaye şimdi başlıyor. Tony o günden sonra ne zaman bir piyano sesi duysa içinden bastırılamaz bir dinleme hissi geliyormuş. Bazen saatlerce piyano resitalleri dinliyor, bazen yolda duyduğu bir sesi dinlerken ameliyatlara bile geç giriyormuş. Sonunda içindeki piyano sevgisine yenik düşüp bir piyano satın almış. Şaşırtıcı bir şekilde Tony hiç zorlanmadan istediği parçaları çalabiliyormuş. Sanki yıllarca konservatuvarda eğitim almış gibiymiş. Müziği beyniyle yakalıyormuş. Şimdilerde Tony günde en az birkaç saat piyano çalıyor. Hatta ilk resitalini bile bestelemiştir.
üç. Lake Erceg. Bazı tıbbi durumlar o kadar nadirdir ki tüm dünyada yalnızca bir kişiyi etkiler. Lake Erceg de bu şanslı şanssızlardan biri. Şanssız çünkü beyin yaralanmasının ardından edinilmiş savant sendromu ve sinestezi teşhisi konan dünyadaki tek kişi. iki bin dokuz yılında aile çiftliğinde çalışırken bir köprüden düşmüş ve ağır yaralanmış. Kendisi kazanın ciddiyetinden dolayı yaralanmadan önceki hiçbir şeyi hatırlamıyormuş. Şanslı çünkü kazadan sonra sanat ve fizik bilimi için olağanüstü bir yetenek kazanmış. Evinin duvarları kendisinin yaptığı sanat eserlerinin yanı sıra okumakta zorlanacağımız karmaşık matematiksel formüllerle dolu. dört. Jim Carollo. Kazadan sonra matematik dehası olan Jim Carollo'da sıra. Her seferinde çalışmalara ve denemelere rağmen çoğu insan matematikte kötüdür. Ancak Jim Carollo için bu sadece travmatik bir beyin hasarı geçirme meselesiymiş. on dört yaşında ciddi bir trafik kazası geçiren Jim birkaç gün komada kalmış. Yaralanma o kadar ciddiymiş ki doktorlar Jim Carollo'nun hayata tutunamayacağını düşünmektelermiş. Jim sadece birkaç ay içerisinde hayatta kalıp tamamen iyileşmekle kalmamış, aynı zamanda bir matematik ustası olmayı başarmış. Daha önce hiçbir şekilde seksen üstü notu görmeyen Jim Carollo hiç çalışmadığı matematik sınavlarından yüz alıyormuş. Numaraları hatırlamada özellikle ustalaşmış ki telefon numaralarını, kredi kartı numaralarını, eski dolap kombinasyonlarını ve Pi'nin ilk iki yüz basamağını kafadan okuyabiliyor. beş. Ken Walters. Ken Walters hayatını değiştiren kazayı geçirmeden önce başarılı bir mühendismiş. iki bin beşte felç geçirdiğinde hayatı tamamen değişmiş. Yaşadığı bu kötü olay onu tekerlekli sandalyeye düşürmüş. Ancak beyninde daha önce sahip olmadığı bir özelliği de ona armağan etmiş. Ken artık bir ressam gibi çizimler yapabiliyormuş. Dijital ortamda yaptığı resimlerle dikkat çeken Ken, kendi grafik tasarım şirketini kurmuş. elli bir yaşından sonra E A Games tarafından teklif almış ve artık bu şirketin oyun grafiklerini tasarlıyor. altı. Franco Magnani. Sırada İtalyan göçmen Franco Magnani'nin başına gelenler var. Franco bin dokuz yüz altmışlı yıllarda San Francisco'ya taşınmış ama şehre gelir gelmez ateşli bir hastalığa yakalanmış. Ateşi o kadar yüksekmiş ki günlerce yatakta yatmak zorunda kalmış. İyileştiğinde ise önce çocukluk yıllarındaki anılarını ve doğduğu köydeki evleri hatırlamaya başlamış. Aslında Franco'nun hafızası o kadar iyi değilmiş. Fakat köyü hakkında gördüğü rüyalarda manzaralar, yapılar ve insanlar görsel anlamda o kadar ayrıntılıymış ki Franco'da bunları çizme isteği uyanmış. Ortaya çıkan resimlerse harikaymış. Sanki yıllarını resme adamış usta ressamların çizdikleri eserler gibiymiş.
Resimleri görenlerse o güne dek Franco'nun eline fırça almamış olduğuna inanamamış. Gerçekten de inanması çok zor, öyle değil mi? yedi. Jason Padgett. Aniden gerçek süper güçlere sahip olan kişilerden bir diğeri de Jason Padgett. Bir gece bara giden Jason dışarı çıktığında iki kişinin saldırısına uğramış. Saldırganlardan biri öylesine ağırmış ki Jason'ı anında devirmiş ve başını yere sertçe vurmasına yol açmış. Aldığı sert darbe yüzünden Jason bir iki dakika içinde bilincini kaybetmiş ama kısa süre içinde kendine gelmiş ve hemen eve gitmiş. O esnada gördüğü nesneler arasındaki örüntüleri görebilmekteymiş. Lisedeyken matematiği berbat olan Jason, kazadan sonra nesneleri matematiksel olarak görme yeteneği kazanmış. Doktorlarsa yaşadığı beyin sarsıntısının beyninin belli bir bölgesini aktif etmiş olabileceğini söylüyorlar. Videomuzun sonuna geldik. Peki siz daha önce hiç yaşayan bir süper kahramanla karşılaştınız mı?